Ana muhalefet sizi neden şaşırttı?
Ana muhalefet bizi şu şekilde şaşırttı efendim. Ee, ana muhalefetin adayı da daha hiçbir aday belli olmadan önce, hiçbir adaylıklar belli olmadan önce Ekim ayında bizim partimize bir aracı vasıtasıyla ulaşarak İYİ Parti'nin büyükşehir adayı olmasıyla ilgili talebi bulunuyordu. Ben Genel İdare Kurulu üyesiyim İYİ Parti'nin. Biz o zaman e, beklenmeyen bir gündemle toplandık ve ittifakı sonlandırma kararı aldık. Bunun sonrasında ittifak olmay- olmayacağı anlaşılınca da bu randevu talebi de bu talep de değerlendirilmedi. Ama geldiğimiz noktada görüyorum ki sonrasında C H P'ye üye olundu, yirmi günlük üyelikle de büyükşehir adayı oldu. Şu andaki ana muhalefetin adayı.
Evet.
Ya bütün bu şartlar altında bana eleştirel söylemler üretmesini ben çok manalı, manalı bulmuyorum. Çünkü dediğim gibi iktidar partisinin yönettiği bir şehirde yaşıyoruz ve rakibimizin ve eleştirmemiz gerekenin o olduğunu düşünüyorum. Ben baştan beri girdiğim için girdiğim sahada ikincilik, üçüncülük için yarışmıyorum. En baştan beri sahaya girdik ve kazanmak için, bu şehre hizmet etmek için yarışıyoruz.